Cümleten selamünaleyküm, hayırlı geceleriniz olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Değerli dostlarımız, bu araç bize Uğur Kiraz abimiz tarafından teslim edildi. Aracın eksik görülen tüm hususları teker teker e, tespit edilerekten yapılmaya başlandı. E, hastalıklar da peşimizi bırakmıyor. Sürekli e, gün içerisinde gerek kendimiz, gerek evladımız, gerek eşimiz, hani kim rahatsızlanırsa o şekilde hastaneye giderekten e, bir kısır döngü içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz değerli dostlarım. Salgın var, lütfen siz de dikkat ediniz bu konuda. Şimdi Uğur Kiraz abimizin aracını şöyle sizlere tanıtmaya çalışalım. Aracını seven bir abi. Arabasının e, eksiklerini sıraya koymaya çalışıyor. E, bir planlama çerçevesi içerisinde de bu eksikliklerini giderecek inşallah. Bizimle başladı bu duruma. Şöyle sizlere yakından göstereyim değerli dostlarım. bir altı M P I aracı Tipo. Biz aracının boğaz kelebeğini vesaire komple güzel bir şekilde temizledik. Adaptasyonunu yaptık, rahatladık. Şöyle sağdan alt taraftan biraz da e, hilal şeklinde aşınma durumu söz konusu. E, rolanti motoru orijinal, sağlıklı, sıhhatli çalışıyor. Temizliğini, adaptasyonunu yaptık. Potansiyometresinin e, bozulduğunu tespit ettik değerli dostlarım. Delphi ile değişimini yaptım. E, aracın bilgisayar teknolojileri adı altında, ayarı adı altında e, potansiyometre ayarını da yaptık. Ondan sonra değerli dostlarım, arabayı e, bir boşlukta dışarı çıkartıp e, şikayetçi olduğu silkeleme, tekleme durumu söz konusu var mı diye baktık. Silkelemenin, teklemenin kesildiğini gördük. Yalnız araçta motor içi elektrik tesisatı oldukça kötü durumda. E, motor içi elektrik tesisatını biz e, önce hani üç dört tane yerine müdahale ederek edecek şekilde hareket edecektik ama e, motor içi elektrik tesisatını şöyle bir detaylı bir şekilde incelediğimizde içinin tamamen fare kemirdiği şeklini almış, e, çürüyen yerler had safhadaydı. E, bununla alakalı biz motor içi elektrik tesisatını e, abimizin de onayıyla dışarı aldık. E, teker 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 ne gerekiyorsa her tarafını tespit ettik. Eriyen, çürüyen yerlerini değiştirdik. Soketlerini değiştirdik. E, lehimlerini güzel bir şekilde yakmadan parlak şekilde attık. Tabi bunu da çok simetrik bir şekilde yaptık. Bir taraftan e, kısalık vesaire durumu söz konusu değil. Bu elektrik tesisatı yani her soketinden e, beş altı santim de kısa, yani kafa kafaya nereden baksan zorla girecek şekilde tutuyordu. Biz bunların tamamını e, fazla fazla olacak şekilde ayarladık ki rahat rahat sökülüp takılabilsin diye.
Aracımızın ciddi anlamda e, bakıma ihtiyacı var. Şöyle göreceğiniz üzere üst tarafta külbütör kapağı arasındaki conta, işte motor bloğuyla külbütör kapağı arasındaki contadan tespitlerimiz üzerine arka tarafından da yağ kaçırıyor. Buralara da baktıracak. Sonra e, motor sıhhatini kontrol ettiğimde, bujilerini söktüğümde bir ve üç numaralı silindire ait bujilere yağ indiğini gördüm. Hani ciddi derecede bununla alakalı gerekli e, reaksiyonları da alacak abimiz. Onun haricinde buji değişimini abimizin isteği üzerine yapacağız. Yine Bosch'un F R D altı D C diye, yani Tofaş grubu diye satılan ama bir sitede de e, Audi ve Dacia model arabalar için satılan buji var üzerinde. E, çok fazla yağlandığı ve karardığı için e, N G K'nın L P G bujisi ile değişimini sağlayacağız değerli dostlarım. Ee, onun haricinde E G R valfimize onluk saplamalar atılmış. Onları sökmedik. Neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için. Şimdi mekanik olarak zarar vermek istemiyoruz oradaki parçaya. Buji kablosuyla alakalı bir e, değişim de yapmayacağız şu anlık. Abiyle planlamamızı yaptık. Şimdi videoyu burada e, size anlatmadığım başka bir şey var mı? Dijital saatimiz var tabii ki. Dijital saatimizi söktük değerli dostlarım. Söktüm ben bunu, e, gönderdim. Dijital saatimiz güzel bir şekilde bakımları yapılacak. Ondan sonra e, buraya tekrardan montajını yapıp kendisine e, vereceğiz. Videoyu durdurayım. E, Motor içi elektrik tesisatının olduğu bölüme gidelim. Biz üç gündür yani böyle biraz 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 hani vakit buldukça, kendimizi iyi hissettikçe e, bununla alakalı e, çalışmalar yaptık. Tabi video falan da çekmedik. Yani çünkü konuşacak şeyimiz olmuyor, mecalimiz olmuyor. E, vakit bulamıyoruz. Zaman çok dar. Hani verimli kullanmaya çalıştık. Burada size son halini göstereyim. Tabi bu arabanın işleyişi bittikten sonra e, resim aldığımız kısımlardan da size bahsedeceğiz. Belki de e, kusur giderip en az resim aldığımız veyahut da e, video çektiğimiz arabalardan biri oldu bu. Şöyle videoyu durdurarak devam kısmına geçeceğim inşallah. Değerli dostlarım, tekrardan merhabalar. İkinci videodan devam ediyorum. Şimdi şöyle crank sensörünün e, uyarlandığı aynı aynı şekilde lehim dahi atılmamış böyle bir bağlantı yapılaraktan yama bir e, soket şeklindeydi. Rolanti motorunun şurada bir kablosu soketinin eksik. E, bunu biz koparttık ama şöyle şurayı göreceksiniz.
Şu en son yerde bir adet tel tutuyordu. Farz edin ki içinde otuz tane otuz beş tane bunu tutan tel var. Sadece bir adet tel tutuyordu. E G R valfinin durumu içler acısı. Ee, ısı müşürünün e, daha önce müdahale edilmiş ısı müşürüne şu şekilde ısı müşürünü doğru bir şekilde toplayabilmek için e, orijinal renklerine bakaraktan tabi onları da yeniledik. Tablo, kablo hattında çürüyen yerler mesela. Şuradan da ateşleme bobinimizin durumu bu şekildeydi. Onları yeniledik değerli dostlarım. Ee, hava emiş sensörümüzün olduğu bölüm gerçekten on santimlik alanda altı tane yan yana olacak şekilde böyle kırıklıklar söz konusuydu. Bir tane hattı kopmuştu. Ee, onu da yeniledik değerli dostlarım. Arabamızın hava akış metresinin durumu çok da iyi değil. Şöyle göstereyim size. Yani e, aslında bu çalışıyor değerli dostlarım. Baktım ekranda değer alabiliyordum. O yüzden araç sahibine de bunun değişimini teklif etmedim. Şöyle e, koyayım. Videoyu sonlandırdıktan sonra ben toparlarım. Zaten şurasındaki koruma e, plastiği yok burayla alakalı ama değer verdiği için, değer aldığım için onu e, dert etmedim. Değerli dostlarım, spiral düzeltiyorum, makaronlarımız boy boy, milim milim, işte bu şeyde tesisatı yaparken kullandığımız malzemeler yine üst düzey kaliteli malzemeler. Muhteviyat olarak, teçhizat olarak şeyden kaçmıyoruz, masraftan. Kullanmış olduğumuz kablolarımız güzel, kalın. Yani iki milim kablo kullanıyoruz bazı yerlere. Bazı yerlere bir buçuk milim kullanıyoruz ama e, bu arada tesisatın orijinal renklerine sadık kalaraktan bunu yapıyoruz. E, kablolarımızın içerisindeki kabloların, e, yani tellerin bakır oranı yüksek. Onu sizlere söyleyeyim. Kolay kolay da çakmakla yanmıyor değerli dostlarım. Hani bunlar bizim piyasalarda e, bulabildiğimiz, hani en azından adımıza, namımıza, yaptığımız işe yıllar sonra laf getirmeyecek türden e, malzemelerle ve işçiliklerle bunu yapmaya çalışıyoruz. Şimdi sizlere şöyle şuralarda yine büyük boy e, makaronumuz, boy boy spirallerimiz, daha büyük spirallerimiz, daha büyük spirallerimiz şeklinde şöyle sizlere geleyim. Neresi burası? Eku soketlerimiz değerli dostlarım. Buradan bilgisayara bağlantı yaptığımızın ekusunun e, soketleri, işte bağlantı eku soketimiz buradan buraya bağlanıyoruz. Böyle devam ediyoruz. M A P sensörümüz, M A P sensörümüzün soketi, ateşleme bobini, benzin pompamızın e, rolesinin bulunduğu hat, immobilizer ve diğer e, rolelerin bulunduğu şeylerin sigortaları, ana kaset soketimiz. Böyle buradan devam ediyoruz. Kilometre müşürümüz, oksijen sensörümüz. Böyle L P G'ci dostumuz için sekiz tane kablo olacak şekilde bağlantıyı çıkarttık.
Eski enjektör tesisatı nerede onu göstereyim.
Ee, onu görmedim.
İçeride mi?
İçeridedir. Ee, tezgaha bak, mutfak tezgahına sağ tarafa. Yere de bakabilirsin. Değerli dostlarım bakın şimdi şöyle göstereyim size.
Kalıbımız, yapmış olduğumuz tesisat, yani akünün oraya gelen şu dikdörtgen soket vesaire, her şey, yani bobin soketimiz, ondan sonra ısı müşürümüz, bakın kabloları da oldukça kaliteli. Yani bunu kullandığımız kişiler biliyor nasıl kablo kullandığımızı.
Çok kısa değinecek olursak arkadaşlar herhalde enjektör soketi bulamayacaklar. Tüp emülatör tesisatı.
Şöyle, heh, aynen. Daha önce buna kim müdahale ettiyse enjektör tesisatı bulamamış. Tüpün emülatörleriyle bir benzin enjektör e, tesisatı yapmışlar. Biraz karma karışık bir durum içerisindeydi. Bunlar da yenilendi değerli dostlarım. Şöyle kaliteli, yani piyasada bulunabilecek en kalın kablolardan enjektör soketi kullanıyoruz. Şöyle Türk milli takımımızın renkleri kırmızı beyaz olacak şekilde.
bir, iki, üç, dört.
Bunların hepsinin boyu ölçüldü. Spiralleri şu an geçiriyor.
Şimdi spirallediğim için göstereyim.
Bunu yapmamızın sebebi hem dayanıklılık hem görsel güzellik hem de motor sıcaklığını daha e, absorbe edebilmesi için.
Tabi.
Değerli dostlarım, Süha'ya rahatsızlık vermeden şöyle bakın, kullandığımız E G R e, soketimizin kabloları oldukça kalın. Yani ben bunları satın alırken e, bunlara çok dikkat edilmesini rica ediyorum. Onun haricinde rolanti motorumuzun kablosu oldukça kalın, potansiyometre oldukça kalın, crank sensörü oldukça kalın.
Şunu da göstereyim.
Şöyle gösterecek olursam, karbon kanister solenoid valfinin, crank sensörünün, yani hava akış metremizin hepsi güzel.
Şuna crank sensörü. Ya hepsi soketlerin güzel ya.
Biz bu şekilde sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, imkanlarımız kısıtlı. Umarım bir gün tüm soketleri e, tedarik ederiz. Umarım bir gün tüm pinleri, tüm kabloları daha dayanıklı, daha güzel, bizim gönlümüzde e, bizi tatmin edecek kalitede şeyler e, tedarik edebiliriz. Hiçbir şey erişilmez değil. Hiçbir şey ulaşılamaz değil. Zamanı gelir, dostlarımız çoğalır, Allah yardım eder. Bize de çok güzel malzemeler gelir. Allah'ın izniyle e, piyasadaki en iyilerin en iyisi olmaya e, adaylığımızı koyarız, yaparız değil mi Süha?
Yaparız abi, yaparız.
Yani biz inanıyoruz ki sahip olduğumuz itikat, e, bu işte yaptığımız, yapmış olduğumuz prensipler, değerlerimiz, inancımız, irademiz çok üst düzeyde. Ee, bize imkan tanınırsa, o bulunamayan malzemeleri de bulursak, e, her şeyin en güzelini en güzel şekilde hesaplayarak yapabileceğimize emin olabilirsiniz. Bizler öyle e, küçük hesapların adamları değiliz. Öyle küçük hesaplar yapmayız biz. E, saman altından su da yürütmeyiz. Her şey açık ortada. İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla. Durum bundan ibaret. Bugün e, bu işlemi yapacağız. Tesisat komple müzelik hale getireceğiz. Bir de resim çekeriz Allah'ın izniyle. Ondan sonra yarın da montajını yapmayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse marş yapmayı düşünüyoruz. Son ayarlarımızı kontrol etmeyi düşünüyoruz.
Çok kısa şöyle şuna da değinebiliriz bak.
Şurada Süha'da kardeşim
Hani e, maalesef çoğu araçta bu yok.
Şunu da şöyle göstereyim.
Yok diye bahsetti. Bizim motor bloğumuzda, külbütör kapağımızın üstünde motor içi elektrik tesisatımızın koruma e, plastiği değerli dostlarım.
Ama tabii biz e, yine de simetrik olacak şekilde bak, hepsi yani yerlerine gelecek şekilde bak. Gelen olsun işte bir nolu, bir nolu, iki nolu enjektör buradan işte ateşleme bobinine giden tesisat. Bunu da bu şekilde şablonlu alarak simetrik bir şekilde yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Tabii ki, tabii ki. Tabii bu arada da e, nasıl yaptığımızı da e, güzel bir şekilde örnekle de uygulamalı bir şekilde anlatmış oldun.
Hı. Şöyle yani gördüğünüz aynen.
Gerçi bu ülkede gördüğünü anlayamayan adam da çok. Sözümüz meclisten dışarı.
Sıkıntı yok ya.
Aynen, sözümüz meclisten dışarı değerli dostlarım. Böyle bazen video çekerken atıfta bulunuyoruz. Ee, kulağımıza bazı şeyler geliyor. Ee, yani eski dostlarımızın diyeyim artık yani. Eski dost, eski, eski dost diyelim ya. Eski dostlarımızın böyle küçük hesaplar yaptığını falan görüyoruz. Gülüyoruz, geçiyoruz. Ee, nasıl diyelim, iyi olur inşallah. Yani her zaman kalitenin kaliteyi arttıracağını savunan bir adam olaraktan e, biz kaliteyi devamlı üst düzey tutmaya çalışacağız. Arkadaşlar, imkansızlıklar olabilir, e, zorluklar olabilir. Ama her türlü zorlukta, her türlü imkansızlığa karşı yaptığımız işe iyimser davranırsak, itikadımızı bozmazsak, inancımızı yitirmezsek e, çok daha güzel şeyler yapabileceğimize biz inanıyoruz. Bununla alakalı çok şey başardık. Daha çok şey başarmak istiyoruz. Sadece hayat şartları hastalığıyla, zamansızlığıyla, e, mekansızlığıyla bizi zorluyor. Ama inanıyoruz ki çok daha güzel şeyler olacak. Biz bir karar aldık artık değerli dostlarım. Yani böyle her şeyi paylaşmıyoruz. Her şeyi. Yani satışlarımızı eskiden hani müşterinin elinden, müşterinin gözünden şekliyle videolarımız vardı. Ben artık onları paylaşmıyorum. Ee, hani görükmesin kime ne şey yaptığımız bilinmesin. Biz zaten onların elinden, zaten onların gözünden ürünlerini kontrol edip hediyelerini koyaraktan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle gösterebilirsin.
Hemen şuradan yere iniyorum değerli dostlarım.
Şöyle hepsi yerini buldu bak.
Şöyle bakın, kafanızda canlansın. Ee, soldan sağa geldiğimizde şu hat krank sensörümüzün, hava emiş sensörümüzün ve potan yani krank sensörü, potansiyometre, hava emiş sensörü ve e, kanister valfinin olduğu hat.
Dur. Şurada potansiyel. Şey, ha şimdi oldu.
Soldan sağa kafanızda canlandırın. Aslında baktığınız zaman ne kadar güzel bir görsel ortaya çıkıyor. Kendi işimize nazar değdirmek istemiyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar bakın, biz kabul ediyoruz. E, bu tesisat konusunda piyasada en taze, en çıtır iş yapan kişilerdeniz. Ama hiç hatamız olmadı, şükürler olsun ki. Yani e, şükürler olsun.
Maşallah ya abi.
Yani Allah Allah nazarlardan saklasın. Çok çok kötü durumdaki arabalarla karşılaşacağız belki. Belki onların sorumluluğunu üstlenmeyeceğiz de. Çünkü zamanımız oldukça dar.
Ee, bu şartlarda gece on ikiye kadar hani yaz, yaz dönemini de biraz kullanıyoruz açıkçası. Günler de uzun olduğu için ee, daha halledilebilir arabalara yöneliyoruz. Yani adamın iflah olmayacak tesisatına ben işçilik katsam ne olur, katmasam ne olur? Böyle bir durum söz konusu. Ee, İnşallah en yenilerden olaraktan bu işi güzel bir şekilde hakkını vermeye çalışırız. Ama emin olun ki Süha biliyor mesela bu süreci. Yani her yerden kablo araştırıyorum. Renk renk, boy boy, milim milim bakıyorum, inceliyorum. Yurt dışını araştırıyorum. Dışı örgülü mörgülü. Böyle Allah etmeye arabada bir yangın çıksa o yangında tesisat e, söndürülene kadar dayanabilsin diye. E, tabii e, bunlar alışılagelmiş şeylerin dışında araştırmalar. Kimseden örnek alıp da kopya çekmiyoruz. E, halkımızın okumasını bilmediği yabancı terimlerle bir şeyler anlatmaya çalışmıyoruz. Türkçemize sadık kalarak sizlerin anlayabileceği dilde, sizlerin anlayabileceği e, lügatta bir şeyler konuşaraktan hafızanızda yer edinmeye çalışıyoruz.
Ya Türkçe konuş zaten, başka bir şey konuşma ya.
Yani öyle konuşuyoruz. Hani yabancı mesela arkadaşlar dövüş oyunu oynayacağız, Street Fighter oynayalım falan gibisinden terimler kullanmıyoruz.
Altıncı bandı açıyorum ha.
Yani altıncı bandı mı açıyorsun? Evet.
He, patron olarak kovma yani sonra.
Tamam kardeşim benim. Eline koluna sağlık. Değerli dostlarım, durum öyle. Ee, latife yapalım istedik biraz. Bizim de ilgiye ve sevgiye ihtiyacımız var. Hastayız. Ee, zorlanıyoruz. Serum yiyoruz.
Ben yorgunum bak, ben mesaiden geldim ben.
Ha bak Süha burada mesela, yalnız bıraktım onu bir süre. Ee, gerçekten arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lütfen e, randevularımıza sadık kalalım. E, kabul edemediğim dostlarım kırılmasınlar. Ee, biz mücadele, mücadele etmeye devam ediyoruz. Sizleri unutmuyoruz. Çağıracağız tabii ki. Bizim için çok önemlisiniz. Orada çözdüremediğiniz vakaları e, burada çözerekten, videosunu çekerekten, hani bunu başımız dik, göğsümüz kabarık şekilde e, alçak gönüllülükle, mütevazilikle paylaşmayı, sizlere anlatmayı biz de çok istiyoruz. Ama zaman, sağlık, sıhhat, bütün bu ekosistemin denklemini doğru kurmaya çalışıyoruz. Bugün bir marş videosu gelmeyecek size. Bu kadarlık şey yapalım. Uğur abiyle zaten özelden görüşüyoruz. Ee, onun haricinde de başka bir şey yok. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Süha'ya söz hakkı vermek istiyorum. Kardeşim, demek istediğim şey?
Yok abi, Allah'a emanet olsunlar, kendilerine iyi baksınlar, acele etmesinler.
Evet.
Bizi fazla sıkıştırmasınlar, başka bir şey istemiyorum abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abi.
Ağzına sağlık. Değerli dostlarım, sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Araç sahibine de aracı hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kendinize iyi bakın.
Yani Allah kazası belası bilmeyen nasip etsin.
Hoşça kalın. Amin kardeşim.